Keramet ilmiye çok önemlidir. Bu kadar okursun, Allah Celle Celaluhu dünyaları kucaklayacak. Umman gibi şeyler verir yani. Açar sana yolunu. Ve bu da bir hadis-i şerifle tespit ediliyor. Buyuruyor ki Efendimiz, bir insan bildiğini hayata taşır, amel ederse, bilgiyi bilir, bilgiyi hayata taşır, değerlendirirse Allah bilmediklerini öğretir. Ne kadar? İnsanın kabiliyetine göre sınırı yok o meselenin. Bazen bütün cihanlara yetebilecek ilmi bahşedebilir. Buna ledünni ilim denir. Kur'an-ı Kerim min ledünna ilma diyor. Biz ona ledünnümüzden ilim verdik. Bu kitaplarda yok. Matbaa mürekkebi görmemiş. Kalemden dökülmemiş. Beşer hafızasına misafir olmamış. Kalp heyecanı yaşamamış. Oradan kopmuş, gelmiş bunun içine akmış. Min ledünna ilma. Bildiğiyle amel eden, bildiğini ölesiye yaşayan, ciddi temkin içinde yaşayan, bilmediği şeylerin bir yönüyle havzudur o. Akar akar gelir. Kalbin zümrüt tepeleri o akıntının bir yönüyle ifadesi olmaya çalışıyor. Öyle bir akıntının ifadesi olmaya çalışıyor.